Bazlamaları pişirmeyi bitirdim. Tam 12 tane yaptım. Zaten de 4 kişi olacağız ve 3'er tane bayağı doyurucu oluyor. Bakın böyle yumuşacık, maya olmamasına rağmen bayağı kabardılar ve güzel oldular. Ben bu tarifi seviyorum. Yani sadece un, su ve tuzla bunun olabileceğini bilseydim hiç mayalı uğraşmazdım. Maya bir de insanı rahatsız ediyor. O yüzden bu gayet iyi bir tarif. Arkadaşlar şimdi ben bugün taco yapıyorum. Daha önce de taco tarifi paylaşmıştım ama bu keşfettiğim son hali ve bence en güzel hali. O yüzden tekrar paylaşıyorum. Şimdi 250 gram kıyma koydum tavaya. Bunu böyle kısık ateşte şöyle biraz kısıyorum. Kaşıkla şöyle ezerek kavuracağım. Burada olay kıymanın topak topak olmaması, kum gibi ince olması lazım. O yüzden de şu hareketi sürekli yapıyoruz bileğimiz ağrıyana kadar. Kıyma kavrulurken ben de bir tane soğan dilimleyeceğim. Önce soğanı koymuyorum çünkü soğanı ilk koyarsam soğan yağ istiyor ama aslında kıymanın bayağı bir yağı oluyor az yağlı olsa da. O yüzden ilk kıymayı bir kavuruyorum ki bence soğan daha kolay pişiyor kıymadan. O yüzden ilk kıyma kavruluyor. Tam da yani pişirmiyorum. Yarı pişiriyorum. Rengi dönünce soğanları atacağım. Şöyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Şu çok kalın oldu.
Buna şimdi birazdan taco baharatı ekleyeceğim. Şöyle bir şey. Taco baharatı karışımı bu büyük marketlerde oluyor, Metro gibi. 1 litrelik satılıyor, yani 1 kiloluk satılıyor. O yüzden biz <laughs> iki arkadaş alıp bölüştük. Çünkü bayatlıyor ve hani 1 kilo baharatı da yani 2 yıl içinde bile bitecek bir şey değil. O yüzden paylaştık. Şimdi soğanları ekliyorum. Soğanların çok fazla pişmesine gerek yok. Sadece bir ölseler, yumuşasalar yeterli. Normalde çiğden bile konuyor takonun içine. Ben bunu pratik buluyorum. Tek tek üstüne eklemektense kıymanın içinde soğanı, birazdan da altını kapatınca Meksika fasulyesini de ekleyeceğim. Yani tek bir harçta birçok malzemeyi buluşturup kaşık kaşık koymak daha da basit oluyor. Önceden ben soğanı ayrı, fasulyeyi ayrı, kıymayı da ayrı dizerdim lavaşın içine. Bu yöntemi <laughs> arkadaşımda gördüm ve çok mantıklı geldi. Artık ben de böyle yapıyorum. Kıyma ve soğanlar kavruldu. Şimdi içine şöyle haşlanmış Meksika fasulyesi ekliyorum. Bir karıştırıp yoğunluğuna bakayım. Aslında bir tık daha az da koyabilirmişim. Şimdi baharatını ekliyorum. 2 kaşık ekleyeceğim. Bu baharatta bayağı tuz var. O yüzden hiç tuz eklemiyorum. Bunu da bir karıştırıp tadına bakacağım. Ona göre ilave edeceğim. Şimdi geldik guacamole'nin yapımına. Bu enfes bir sos. İsterseniz bunu yapın, yanında cips bandırarak yiyin. Sade bir şekilde kaşıklayın. Ekmeğin üstüne sürüp yiyin. O kadar lezzetli. Avokado, domates, sarımsak, limon, zeytinyağı dökeceğim. Bir de baharat ekleyeceğim. Kimyon, karabiber ve tuz. Onlar bayağı işi değiştiriyor. Şimdi avokado ile ilgili söyleyeceklerimi söyleyeyim. Avokadonun bir kere olgun olması lazım. Bunun olgun olup olmadığı tipine bakarak anlaşılan bir şey değil. Böyle parmağınızı bastıracaksınız. Eğer izi çıkıyorsa, böyle yumuşamışsa bu olmuştur. Ama çok mu olmuş, yani çürümüş mü? Onu ancak içini kesip baktığımızda göreceğiz.
Bu yüzden ben her zaman bir yedek alıyorum. Üçüncü bir avokadom var. İki kişi için bir avokado ve bir domates yetiyor. Benim domateslerim biraz ufak. O yüzden 3 tane kullanacağım. Ve biz bu akşam 4 kişiyiz. O yüzden 2 avokado. 1,5 da limon gider diye düşünüyorum. Normalde bir sıkıyorum. Tadına göre bakacağız. Limonlar bayağı ekşi. Şimdi başlıyorum. Avokadoları çıkaracağım. Ezeceğim. Bir kesip bakalım ne durumda. Çok güzel. Şanslı günümdeyim diyorum böyle çıktığında. Hiç kötü bir tarafı yok. Nefis ve YUMUŞACIK. Yani bu sos için bunun yumuşak olması lazım ki ezilsin. Krema gibi olsun. Sert avokado ile bunu başaramazsınız. Şöyle güzelce kaşıkla sıyırıyorum. Bu tam bir cuma akşamı menüsü. Böyle haftanın yorgunluğunu atmak için keyifli bir şeyler yemek istiyorsanız kesinlikle bunu yapın. Şimdi üstüne limon sıkacağım. Limonla beraber avokadoları güzelce ezeceğim. Şöyle patates eziciyi alıyorum. Bununla gayet güzel eziliyor. Diğer avokadomu da çıkartayım. Bu onun kadar olgun değil bakın. Yine parmağımın izi çıkıyor. Özellikle şu kısmı olgun ama şu kısmı tam değil. O yüzden bunu ezmek bir tık daha zor olacak. İçi gayet güzel ama sıkıntı yok. Şimdi avokadolarım tamam, ezdim. Bir tane şöyle iri bir diş sarımsak rendeliyorum. Avokadonun tadı çok sade bir tat olduğu için böyle yoğun şeyleri kaldırıyor. Şimdi domates kısmına gelelim. Domates kısmında bir püf nokta var. O da şu ki domateslerin kabuğunu soymuyoruz ve domateslerin şu çekirdekli kısmını alıyoruz. Çünkü bunu almazsak sosu sulandırıyor. O yüzden şöyle çekirdeklerini kenara ayırıyorum. Çekirdeksiz bir şekilde kabuğuyla doğrayacağım.
Yine bile sulandı gördüğünüz gibi. Bazı çekirdekleri almamışız. Evet, domates oranı şu anda iyi. Bir tuzunu atalım. Şöyle. Bol karabiber atıyorum. Şöyle 4 kaşık filan zeytinyağı koyacağım. Avokadoyu tamamlıyor bu zeytinyağı. 3 yeter gibi, bakalım. Kimyon koyacağım. Kimyon bunun olmazsa olmazı. 1,5 koydum. Zaten burada olay tadına bakıp ekleme yapmakta. Baştan hepsini peşin peşin koymayın. Bir tadına bakın. Limon büyük ihtimalle eklerim. Çünkü bir tane koydum henüz. Gayet güzel olmuş guacamole'miz. İşte bu kadar basit. Bu gerçekten hem çok sağlıklı hem de bu kadar sağlıklı olmasına rağmen nasıl bu kadar lezzetli olabilir diyeceğiniz bir şey. Bunu böyle büyük taco cipsleri oluyor. Onları bandırıp da yiyebilirsiniz. Ben bir keresinde yufkaları üçgen üçgen kesip kızartmıştım lavaşları. Onları da bandırıp çok güzel oluyor. Hiç denemediyseniz mutlaka bir benim tarifimi deneyin. Şimdi size lavaşlarımı göstermek istiyorum. Şöyle yumuşacık 12 tane lavaş yapmıştım. Böyle bir temiz bezin arasında pişirir pişirmez sakladım ki yumuşak kalsın. Yoksa içinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için anında kurur gider.
O yüzden sizin de aklınızda olsun. Kıymalı harcımla bu lavaşları dolduracağım. Ve üzerlerine şuradaki gibi cheddar peynirlerim var. Aslında bu burger peyniri diye geçiyor. Cheddar bu kadar koyu renkli bir şey değil. Bu biraz yapay açıkçası. Üstüne bunu ekleyeceğim. Fırını pişirme moduna getirmiyorum. Bu benden size bir tavsiye olsun. Fırını ısıtma ayarına getiriyorum. Bir bakın, sizinkinde de vardır eminim. Isıtma ayarında peynirler eriyene kadar ısıtacağım. Bu yeterli. Zaten çünkü her şey pişmiş. Tekrar pişirmeye gerek yok. Şimdi dolduruyorum içlerini. Bu yağı donmuş şekilde şu anda. Fırında bu da çözülecek. Böyle 2 kaşık 2 kaşık koyuyorum. Bir tane peyniri de ikiye bölüp şöyle üstüne kapatıyorum. İşte böyle.